Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Evet, herkese mutlu akşamlar. Tay TV Padok ekranından. Aynı zamanda da bayramın ilk günü, ben bayramınızı kutluyorum. Herkese hayırlı Ramazan bayramları diliyorum. Yarın cumartesi birbirinden keyifli yarışlar var. Pazar günü keza öyle. Daha da önemli koşular pazar günü koşulacak. Bugün bu akşam 3 yayınımız olacak. İlk yayında ben naçizane Diyarbakır yarışlarını sizler için analiz edip yorumlamaya çalışacağım. Geçen hafta Diyarbakır koşuları oldukça cazip sonuçlanmıştı. Sanırım 600 küsür bin TL civarında bir ikramiye vermişti. Yarın için ise bir yandan ben programı ekrana getireceğim. Belki o kadar iddialı olmayabilir ama yine cazip olduğunu düşündüğüm bir program bizleri bekliyor. Umarım yalnız başına bıraktığımız attan sonra da diğer yerlerde hani benim amiyane tabirimle mayına basmazsak ki doğu yarışlarında bir şekilde hani bu at da nereden geldi dediğimiz atlar gelebiliyor. Sizler de orada biraz hissiyatınızı kullanırsanız belki daha da faydalı olur sonuca ulaşma bakımından. Ekrana koşuları getiriyorum. Birinci koşu şartlı 3 mücadele, 4 yaşlı Arapların 1800 metre kum pistteki yarışı. Burada toplam 10 isim start alacak. 7 numaralı Çelik Sement, 10 numaralı Yılbaş Şahım, Şimşek Ekürisi'nin formasını sahada temsil edecekler. Şimdi burada yarışı aslında gidişatına baktığımızda Mahmudiyeli Efe uzun zamandır belki de ilk defa bu kadar rahat, yani yine burada onu takip edecek, onu kovalayacak Haber Baba nispeten ilk defa bu pistte koşacak olsa bile Kır Detay gibi isimler olsa da Mahmudiyeli Efe daha sert gruplarda, daha sert rakiplerle koştuğu için yarışın liderliğini alma konusunda zorluk yaşıyordu. Ya da yarışın liderliğini alsa bile prese maruz kalıyordu ya da alamıyordu. Bu sefer yarın özelinde yarışın liderliğini alacaktır ama bu sefer de onu arkasında yine takip edecek, presleyecek, en azından belli bir süratte gitmesine sebebiyet verecek isimler var. Dediğim gibi bunlardan bir tanesi Haber Baba. Bir tanesi de eğer pisti yadırgamazsa 5 numaralı Kır Detay.
Bu süratle gidecek yarışta, bu şekilde gidecek ve bence belli bir sürete binecek yarışta aslında hem mesafe deneyiminden dolayı hem de koşmuş olduğu ki özellikle depremi arkası yapmış olduğu ikinciliğini çok beğendiğimiz 2 numaralı Menebunoğlu ilk şans vereceğim isim olacaktır. Sonlara doğru eğer öndeki isimler tempo kaybetmeye başlarlarsa Menebunoğlu devreye girecektir ve 7 numaralı Çelik Sement. Ekürüsü Yılbaşı Ahım da iyi koşabilir ama ben hem mesafe hem de Çelik Sement'in Diyarbakır pistini daha iyi yaptığını düşündüğüm için sonlarda Çelik Sement'in ismini ki keza Ekürüsü Yılbaşı Ahım'ın da ismini duyabiliriz. Yani bu iki isimlerin Menebunoğlu ve Çelik Sement ekürlerinin gidişattan dolayı biraz daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Hatta böyle çok ekonomik kupon yapmak isteyenler ya da ilk ayağa az at yazarak geçmek isteyenler bu iki isme gidebilirler. Fakat burada daha geniş kupon yapmak isteyenler için 4 tane rakip önerebilirim. Bir tanesi son yarışını 53 kilo ile koştu ama gerçi o yarışta her ne kadar 53 kilo ile deklare olsa da Necmi Altın 1 kilo 200 gram almıştı. Yani 54.2 koşmuştu. Yarın 61 koşacak. Evet. Yani normalde 7 kiloya daha fazla yakın, daha fazla bir kilo almış olacak ama çok güzel bir koşu kazandı. Çok rahat bir koşu kazandı. S Yaşar'ı da o zaman o yüzden geniş kuponlarda es geçmek istemedim. Akabinde az önce size Mahmudiyeli Efe'den bahsetmiştim. İlk defa bu kadar az prese maruz kalacak. Eğer mesafe dezavantajı da yaşamazsa, çünkü bu mesafe ilk defa koşacak. 1500'ün üstünde yarışı yok ki ekseriyette 1200 koşuyor. Mahmudiyeli Efe ki aslında orijinine baktığımız zaman baba Karaeser, kısrak babası Sezgin Bey mesafeyle yapmasını bekleriz. Mahmudiyeli Efe'yi Ferit Yardımcı tercihiyle yazabiliriz. 4 numaralı Haber Baba. Haber Baba da yarışı şöyle lehine götürebilir. Mahmudiyeli Efe'ye en başta çok fazla pres yapmayıp yarışı son düzlüğe bırakıp son düzlüğe yakın onu ayırıp devam ederse, yani arka grup gelmeden arka gruba da sprint hamlesi şansı tanımadan yarışı tırnak içinde çalabilir. Bu bir taktik. O yüzden yazmak istedim Haber Baba'yı ve son olarak da biraz grup sert gelebilir ama yine sonları etkili olacak olan orijin olarak mesafeyi yapması gereken ama henüz bu mesafede iyi yarışı olmasa da dediğim gibi normalde orijin olarak mesafeyi yapması gereken 6 numaralı Kallavi'yi de yazalım istedim. Son tahlilde 7-2 biraz önde bende. Daha sonra 1, 8, 4 ve 6.
Gelelim ikinci koşuya. Bu koşu şartlı 2, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum pistteki yarışı. Burada da toplamda 12 isim start alacak. 4 numaralı Gözü Karabatan'ın 11 numaralı Speedy King ile aynı ahırdan Adil Çizik ekürüsünün formasını sahada temsil edecekler. Benim burada alternatif bir ismim var sizlere önerebileceğim. Dileyenler yalnız başına bırakabilirler. Ki burada birazdan bir başka isme daha değineceğim. 13. sıradan vereceğim. Diyarbakır pistleriyle diğer pistleri siyah ile beyaz gibi farklı kadar farklı koşan iki isim var. Ki ben bunlardan daha kaliteli olanı ilk planda ve yalnız başına önereceğim. Bu da şüphesiz ki 12 numaralı Takip Etmeni. Baktığımızda Totos'una son 4 yarışın 3'ünde ilk 10'a girememiş. Üçüncü olduğu yarışta ise şartlı 3 mücadelede Diyarbakır pistinde 3. oluyor. Diğer yarışları Şanlıurfa'da. Diyarbakır pistinde 3. olduğu yarışta ise Hakman arkası Sidoflav arkasında 3. oluyor. Toplamda 1,5-2 boya yakın Hakman, Sidoflav takip etmeni. Aradaki boy farkı 2 boy toplam. Geçici rakipler ise biraz farklı bir şekilde Sevinçli, Moonfairy, Anadolu Prensi, Victor Şat. Yani yarınki gruba nazaran aslında daha iyi rakiplerle koşuyor ve daha iyi isimlere geçiyor. Kazandığı yarışı Kasım'da şartlı 4 mücadele kazanıyor. Diyarbakır'da yine kazanıyor. Orada da Airman, Anadolu Prensi, Bogota gibi isimlere geçiyor. Yani takip etmeni bu pisti çok seviyor. Şimdi yarın yarışa baktığımız zaman muhtemel liderliği çok süratli safkanlar görmesek de Speedy King yarışın liderliğini alacaktır. Punch Mahal ve takip etmeni onu takip edecektir. Ve viraj dönülmeden viraja doğru takip etmeni yarışın liderini alıp kendini fotoya atmaya çalışacaktır. Dileyenler bu ismi yalnız başına bırakabilirler. Takip etmenin aslında lehine de gidecek bir yarış görüyorum. Çok süratli isimler yok. 2-3 gidip yarışı lehine götürebilir. İkinci sıradan geniş kuponlarda, yani bu ismi yalnız bırakmak istemeyenler için son yarışı 6. olurken şartlı 4 mücadelede dikkatimi çeken ve yavaş yavaş toparlandığını gördüm ki o 6. olduğu gruptaki koştu isimler King Batur, Boston Light, King of the City, Hunter of Victory, Pride of the Sea.
Shadowman'dan bahsediyorum. Arkasında da Hasol'un Line Empire Kurtuluş Anadolu'yu geride bırakmıştı. Shadowman yarın Necmi Altın tercihini görüyoruz ve Shadowman yarın farklı bir yarış koşabilir. Son altıncılığı tekrar onun acaba eski günlerine doğru dönmeye başladığının bir göstergesi olabilir ya da o altıncılığında göstermiş olduğu performans yarın bu grup için yeterli olabilir. Şimdi gelelim bu pisti siyah ile beyaz kadar farklı koşabilen bir başka isimden bahsedeceğim demiştim. O da Novzara. Şüphesiz ki Novzara. Yani zaten üzerinde de Aziz Akdemir görüyoruz. Son iki yarışında Apprentice'e binerken bu sefer bir jokey tercihi ve Aziz Akdemir gibi doğuda hiç de fena olmayan sonuçlar elde edebilen başarılı bir jokeylerden bir tanesi Aziz Akdemir. Yarışın biraz sürati binmesi gerekiyor. O yüzden 3. sıradan önerdim. 2. sıradan önerebilirdim. Süratli yarışları biraz daha fazla seviyor. Novzara kazanmış olduğu 8 yarışın not almıştım. 5 tanesini Diyarbakır'da kazanmış. Hayatında kazanmış olduğu 8 yarışın 5 tanesini Diyarbakır'da kazanmış. Bu çok ciddi bir, çok iyi bir istatistik onun adına. Sonlarda rakiplerinin düşen temposuyla gelip rakiplerini avlayabilir. Daha sonra son dördüncülüğü, daha doğrusu iki yarışındaki son dördüncülüğü ile toparlanmaya başladığını bizlere gösteren 9 numaralı Sevinçli. Punch Mahal, 2 numaralı Punch Mahal diyeceğim. Aslında biraz daha ön planda verebilirdim ama ilk defa Diyarbakır pistini deneyimleyecek. Nasıl bir reaksiyon gösterecek bilemediğim için biraz daha geriden önerdim. 2 numaralı Punch Mahal, Ferit Yardımcı deklaresinden dolayı 5 numaralı Akyıldırımoğlu ve 11 numaralı Speedy King. Speedy King'i de şundan dolayı yazdım. Yarışta net kaçabilecek tek isim. Beyaz, yani net yarışın liderini alıp eğer başka isimler farklı hamleler yapmazlarsa Speedy King belki bir sürprize imza atabilir. Çünkü biliyorsunuz Doğu'da yarışı liderliğini alan isimler mesafe ne olursa olsun 1-0 önde başlıyorlar. Bazen 2-0 önde başlıyorlar. Yarın grup biraz sert olsa da Speedy King aslında Kocaeli'de daha iyi isimlerle koşmuştu. Fakat burada işte mesafe biraz ters de gelebilir gibi gözüküyor ama orijin bakımından bu mesafeyi de yapması beklenir. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim. O yüzden Speedy King'i geniş kuponlarda bulundurmakta fayda var.
Geçelim bir sonraki mücadeleye. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı. Burada da toplam 10 isim start alacak. Yetim Hasan, pardon, 6 numaralı King Lightning. Muhtemelen yarın King Lightning ve 1 numaralı Ünlü Ağam AGF'leri bölüşecekler. King Lightning'in de biraz daha fazla AGF almasını beklerim. Yani toplam iki isim %70'in üzerinde AGF alabilir King Lightning ile 1 numaralı Ünlü Ağam. Ama King Lightning'in biraz daha favori çıkmasını bekliyorum. İlk yarışını bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak kazanan King Lightning ikinci yarışında şunu gördüm ben. Yarışın liderliğini alamayınca başarısız kalmıştı. Burada soru işareti, Regal'e geçirmiş hatta. Yarışın liderliğini Regal almıştı. Regal beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı. Tabii burada bende şöyle bir soru işareti oluştu. Acaba yarışın liderliğini alamadığı için mi kötü koştu? Yani tek bir opsiyon olan bir isim mi? Aslında orijinine baktığımız zaman değil. Farklı senaryoda koşabilecek yetili bir isim olması gerekiyor. Ya da o güne özgü bir problem mi? O güne özgü bir problem de olabilir çünkü 145 günde araya gitmiş. Ünlü Ağam da 80 gün araya gitmiş. Ama her iki isim de arada oldukça iyi hazırlanmış. Onu söylemek isterim. Ben de hem King Lightning'i hem de Ünlü Ağam'ı önereceğim. 6 ve 1 ama iki tane de rakip önereceğim. Çünkü olur da King Lightning'in üzerine mesela Jazz Kız ya da Windy Hill gibi isimler gidebilir. Onun temposunu ki gideceklerdir. Onun temposunu bozabilirler. 5 aylık da bir arası var. Bu nedenle ben 9 numaralı Approve oğlunu yine Aziz Akdemir'le ve 2 numaralı Afterline'ı rakip hanesinde mutlaka değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada 6 ve 1 aradan dönecek iyi isimler ama eksik dönebilirler. O yüzden mutlaka 9 Approve oğlu ve 2 numaralı Afterline'da yazılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, şimdi bir sonraki koşuyu ekrana almak isterim. Şartlı 3 mücadele. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı. Burada da yarın iki isim çok ön plana çıkacak ama bence bu iki isimden Kubat Kasırgası biraz daha fazla AGF alacaktır. Diğeri de 3 numaralı şans olacaktır. Ben net bir şekilde Kubat Kasırgası yanındayım. Kubat Kasırgası hayatının ilk yarışında bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı 1000 metrede. Captain Rio temsilcisi. Kısrak babası da Bosporus.
O yarışta sonlarda Süper Eloş'a neredeyse teslim olacaktı. Bize ikinci yarışında da Urfa'da koştu. Acaba mı dedirtti. İkinci yarışında geçildiği isim ama Kaptan Bey gibi çok iyi bir isimdi. O isme geçilirken bu sefer direkt yarışın liderliğini almaya gitmedi. Zaten Kaptan Bey yarışın liderliğini aldı. Şans takip etti. Kubat Kasırgası da arkasından takip etti ve Kubat Kasırgası en azından ikinciliği aldı ve yarın birlikte koşacağı şansa da sanırım bir 15-16 boy kadar net bir fark attı. Ben yarın özelinde bir start çeken Kubat Kasırgası'nın bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya gideceğini düşünüyorum. Eğer olur da Necmi Altın ilk yarışında yaptığı gibi ön tarafı fazla force ederse, daha doğrusu Kubat Kasırgası'nı force edip yarışın liderliğini almaya çalışırsa da Ferit Yardımcı'nın ona müsaade edebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu orijin 2-3 de gidebilir. Ki zaten son yarışında da aslında öyle yaptı. Her koşullar her ne olursa olsun 2 numaralı Kubat Kasırgası'nın ben galip geleceğini düşünüyorum ve net bir şekilde yarın benim yalnız bırakacağım isim 2 numaralı Kubat Kasırgası olacaktır. Belki de %45 AGF'leri görecektir diye tahmin ediyorum. Gelelim bir sonraki mücadeleye. Şartlı 19 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Ben burada aslında ayrımsız 5 isme kadar gittim. Bu 5 isim de çok ayırt etme sebebim şu oldu. Diyarbakır tecrübeleri olmayan isimler. Mesela şöyle söyleyeyim. Tam bir savaşçı. İki yarışı da iyi ama yarın özelinde ilk defa Diyarbakır pistinde mücadele edecek. Keza Astekport Şanlıurfa'da koştu, Elazığ'da koştu. Yarın ilk defa Diyarbakır'da koşacak. Bu pistte en fazla tecrübesi olan, daha doğrusu hayatının 3 yarışında burada koşan ve son yarışını şartlı 3'te koşan Can Robin mesela bunun avantajını, ev sahibi olmanın avantajını kullanabilir mi? Tabii ki Can Robin bunu kullanabilir. Başka Pervari var. Pervari Ankara'da, Adana'da yarış koştu. Diyarbakır'da bir yarış koştu. Üçüncü olmuştu. Sonra Şanlıurfa'ya gitti. Yarın tekrar gelecek ve Diyarbakır'da koşacak. Bu dört isim, yani 7 numaralı Perveri, 1 numaralı Tam Bir Savaşçı, 2 numaralı Ahsekport ve 3 numaralı Can Robin. 7, 1, 2, 3 aslında Diyarbakır pistinde buluşup hangisinin o pistte daha iyi olduğunu göreceğimiz isimler. Fakat bir de ilk defa koşacak isimlerden bir Mumbai temsilcisi ve bayağıdır bu yarışa hazırlanan, iyi hazırlıkları da fena olmayan 6 numaralı Memiş Fırtınası'nı da yazmak isterim. Bu isim de gelirse çok şaşırmayacağım. Son tahlilde 7, 1, 3, 2 ve 6 benim bu koşu özelinde çok da ayırt etmeyeceğim isimler. Onun altını çizmek isterim. Evet, gelelim 6. koşu. 6. koşu ile birlikte artık altılı ganyanı sonlandırmış olacağız. Umarım buraya kadar kendimizi atabilmiş oluruz. Eğer atmışsak da buradan sonra da yavaş yavaş sonuca, neticeye gitmek isteriz. Handikap 15 dişilere ait 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Burada 2 numaralı Raziye Tay, 7 numaralı Larissa ile ekürü olarak start alacaklar. Şimdi yarışı yarın okuduğumuzda bir türlü kendisini öne atamayan, çünkü birden fazla safkanın ön plana çıktığı rakiplerle koşan Nazlı Çocuk bu sefer start avantajıyla kendini ön tarafa, ön plana atabilir. Bir start çekmiş. Yarışın liderliğini alacaktır. Tabii ki de Larissa Gofret onu takip edecek. Mirsa'sı da startı 12 dışarılardan dolaşıp kilosuna rağmen ön tarafa kendini atmaya çalışabilir. Ben tabii ki Larissa'dan başlayacağım. Yarın Larissa'da Ekürüsü de var çünkü Ekürüsü de iyi sonuçlar bu mesafeyi de koşabilen bir isim. Diyarbakır'da yarış yapan da bir isim. Ve son tahlilde son yarışları, son iki yarış özellikle başarılı olan bir isim. Ben Larissa Raziye Tay ekürüsünün iyi bir AGF alabileceğini öngörüyorum. Benim de favorim gidişattan dolayı da son yarışından dolayı da 7 numara Larissa olacak. Virajdan sonra yarışı liderliğini alıp farkı açıp kazanmaya çalışacaktır Ferit Yardımcı özelinde. Burada ilk rakip son yarışı 25 Ganyan'la ikinci olan, yarın üzerinde Burak Bektaş'ı göreceğimiz Yağmur'un Rüyası olacak. Bu isim 4 yaşında meydandan çıktı. Yarış hayatına geç başladı ama yarış hayatına başladıktan sonra da hep iyi koştu. İlk yarışında toplam 4 yarış koştu. Adana'da ilk yarışı 5. Daha sonra 1900 kumda erkek rakipler yanında ikinci oldu. Sonra Adana'da meydandan çıktı. Buradaki Diyarbakır pistindeki ilk yarışında ise Ahmet Ağa'ya o gün %47 AGF ile koşan Ahmet Ağa'ya %3 AGF'de sonlarda açıkçası zorlu anlar yaşattı.
Yarın ben Yağmur'un Rüyası'nda bir de jokey değişikliği olduğunu görüyorum. Yani bir apranti üzerinden indirilip biraz daha ciddiye alınmış. Bu yarış belli ki daha fazla şey bekleniyor. Burak Bektaş bindirilmiş. Bakalım yarın nasıl bir reaksiyon alacak? O reaksiyonu gösterebilecek mi? Rakip olarak o ismi yazmak istedim. Bir de iki isim arasında gidip geldim açıkçası. Çünkü bir isimdeki yerim kalmıştı. Keynek Semen, pardon, Nazlı Çocuk mu Mir Sılası mı? Nazlı Çocuk mu Mir Sılası mı? Ben bir start çeken, kilo avantajı olan ve ilk defa belki de önde kaçarak bayağıdır bunu yapamadığı için söylüyorum. Antalya'da bunu yapıyordu, Kocaeli'de bunu birkaç defa yapmıştı. Ama yarın ilk defa Doğu'da da bunu yapabileceğini düşündüğüm 12 numaralı Nazlı Çocuk bu sefer gidişat avantajı da yakaladığı için bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Mir sırasını yerim olmadığı, kalmadığı için yazmadım. Mir sırası yarışın liderliğini almasa bile son yarışında da bize gösterdiği üzere, çünkü son yarışında Şanlıurfa'da 3. kalırken yine ağır kiloda yarışın liderliğini tek kurşun almıştı. Mirsla sonlarda gelip 3. olurken Raziye Tay, Nazlı Çocuk, Ak Kraliçe, Malcolm Moma gibi isimleri arkasında bırakmıştı. Ama dediğim gibi ben bu sefer Nazlı Çocuk'tan yana şansımı kullanmak istedim. Son tahlilde 7, 9, 12 benim bu koşuda sizlere önerdiğim isimler. Genelde yaptığımı tekrar yapmak isterim. 6 koşudaki sıralamamı ve net yalnız başına bırakacağım isimle alternatif isimlerimi tekrar sizlere söylemek isterim. Birinci koşu 7 Çelik Sement, pardon 2 Menabunoğlu ve 7 Çelik Sement bende bir adım önde. Geniş oyunlarda 1 S Yaşar, 8 Mahmudiyeli Efe, 4 Haber Baba ve 6 Kallavi. Günün ikinci koşusunda dileyenler ekonomik kupon oynayacaklar ya da bu koşuda risk almayı tercih edecekler. Bu pistteki farklı performansıyla 12 numaralı Takip Et Beni yalnız başına bırakabilirler. Bu ismi yalnız başına bırakmazsak çok at yazacağız. 10 Shadowman, 8 Novzara, 9 Sevinçli, 2 Punch Mahal, 5 Ak Yıldırımoğlu ve 11 Speedy King. Üçüncü koşu 4 ismi ben ayırmadım birbirinden. 6 King Lightning, 1 Ünlü Ağam, 9 April Oğlu ve 2 Afterline. Dördüncü koşu 2 numaralı Kubat Kasırgası benim net bir şekilde yarın yalnız başına bırakacağım isimdir.
Beşinci koşu 7 Pervari, 1 Tam Bir Savaşçı, 3 Can Robin, 2 Aztek Port ve 6 Memiş Fırtınası. Son koşuda ise 7 Larissa, 9 Yağmur'un Rüyası, 12 Nazlı Çocuk. Evet değerli izleyenler, 6 koşuyu sizler için yorumlamaya, analiz etmeye çalıştım. Umarım sonuca, başarıya ulaşabiliriz. Umarım istediğimiz rakamları da bayramda elde edebiliriz. Bizler için de iyi bir geliri olur diyelim. Yarın için güzel, keyifli, öncelikle sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün dilerim. Daha sonra da şansınız bol olsun. Bizden sonraki keyifli yayınları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan Hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.